Üf, selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle bir şey yapmayacağız çünkü canım sıkkın. Bu haftam nasıl geçti onu söyleyeceğim, işte anlatacağım falan. Video başlıyorum. Bu video çok kısa olacak. beş dakika falan. Hatta üç dört. Çünkü uzun videolar çektiğimde alanlar oluyor. Bu arada, bu arada ben bir tane video çekmiştim. Okul anılarımı falan anlatıyordum. Ama videonu ben editledikten sonra video izlemiyorum. Yüklendiğinde izliyorum. Ama video izlediğimde kötü şey, şey ben konuşuyorum, ses geriden geliyor. İnşallah bu videomda da öyle bir şey olmaz. Çünkü yüzde doksan beşti indirmeyi şey yaptım, yüklemeyi bıraktım. İnşallah bir videom, bu videomda öyle bir şey olmaz. Neyse başlıyoruz. Şimdi bu hafta zaten bugün salı değil mi? Bir dakika. Aynen bugün salı. Ee, o zaman ben <laughs> önceki haftamı anlatayım. Önceki haftam kötüydü de iyiydi de. Yani bu haftayı da. İşte önceki hafta fazla bir şey yapmadım. Bu arada diyete başladım, spora başladım. Akrabamızın düğünü var. yirmi üç gün ne kaldı? İşte zayıflamaya falan çalışıyorum kuzenimle beraber. Emek veriyorum, inşallah olur. Bu arada YouTube'da elli bir kişi olduk. Allah razı olsun. Sadaka verir gibi aboneli, abone oluyorsunuz. Başkalarını bir milyon iki milyon yapın. Ben hala yüz alamadım. Öyle. Bugün de şey oldu zaten. Ben aboneliklerim gizliydi. Aboneliklerimi YouTube kendi kendine açmış. Onu düzeltmeye çalıştım ama düzeltemedim. Hani bir şeyler oluyor bugün. Bu hafta. Acaba hangi gezegen birbirine girdi? Bu arada Yengeç burcuyum. Bu arada şey, yengeç cimri oluyormuş. Ne alaka? Ama ben bu arada çok cimri biriyim. Mesela birine ben bir şey mi uzatıyorum, yemek, bisküvi falan. Dışımdan al al diyorum ama içimden alma falan diyorum yani. Bu cimriliğe giriyor mu? Bir param istediğinde üç saat düşünüyorum. Ondan sonra veriyorum. Öyle.
İşte hafta. Bu arada işte bir akrabam da gelmiş babama şey söylemiş. Hamza YouTube'a niye giriyor bilmem ne. Birdiler iki oldular. Size ne kardeşim? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah akıl versin. O söyleyen de çok yakın akrabam. Ama seni siliyorum. İşte öyle. İşte misafirler falan vardı. Bu arada babaannemin kardeşi geldi. O da çok tatlı bir kadın. Beni izliyorsan öptüm. Bu kadardı yani. Öptüm. Um, videoyu bitirme kararı aldım. Um, videoya like atıp yorum, bir de kanalıma abone olun. altmış kişi yapalım. Bak abone olun he. Abone oluyorsunuz hemen şimdi gidip. Elinize yapışmıyor. Ucunda ölüm de yok. Sadece abone eklenize yeni biri ekleniyor. Anladınız mı? Ee, abone olmayı unutmuyorsunuz. Instagram'dan da beni takip ediyorsunuz. Hamza gel buraya. İsmimi şuraya bırakırım. Profil fotoğrafımı da buraya bırakacağım. İşte videonun sonuna geldik. Abone olun. Ben izleyen akrabalarım da varsa abone olun lan. Tamam mı? Zaten sinirliyim video şey oldu diye. İnşallah bu video öyle olmaz. Görüşürüz.